Oo, adaya doğum günü şey Eylül'e. Eylül. Eylül iyi ki doğdun Eylül. İyi ki doğdun Eylül. İyi ki dilek dile.
Hadi üfle bakayım aşkım.
Hadi üfle bakayım Eylül.
Doğum günün kutlu olsun, üfle.
Doğum günün kutlu olsun da. Oo, nice nice yaşlara kız.
Eylül pasta
6 ay sonra.
Bir resim çektirelim.
Bir diyeseydin de şöyle.
Eylül'cüm bir şey yapalım. Resim çektirelim mi?
Hazır resmi çektin mi?
Gel bak dışarı çık bakayım Eylül buraya gel.
Paylaşacağım mı? Güzel Öyle öyle dur öyle.
Eylül'ün bugün doğum günü.
Geçebilir miyim?
Geç.
Sen Adan'ı Eylül'ün yanına geçsene.
Eylül çıksın bir kere oradan.
Kapısı sanki şifre koyuyor.
Kim ya?
Resmini çek. Öyle çekme, öbür türlü çek. Öbür türlü çek.
Nasıl çekeyim? Portre mi?
Azra bir tane çeksene.
Şöyle.
Ya git ben öyle çekilmez.
Eylül.
Kamera çekiyor kadın, kavga etmiyor.
Kavga etmeyin. Bu da ablası Eylül'ün.
Çok ışık geliyor arkadan.
Az.
Bu da bizim Ada.
Çektin mi Azra? Eylül
Ada sen de gel.
Yok annesi bir çeksin onu.
bir tane resim birlikte.
Tamam Ada çık o zaman oradan 2 dakika.
Alma. Çocuğu iki kap.
Gülümse. Işık geliyor ama ya.
Gelsin, güzel çıkıyor, güzel çıkıyor.
Sen de gel, baban çeksin üçümüzü.
Ben niye geleyim?
Sen benim yanıma gel.
Ben gelmeyeyim.
Ada gel.
Erol da gelsin, dördünüz bir çekelim.
Çekmesem de olur Ata'ya.
Bay bay. Benim işim bitti.
Geç Azra sen de şöyle geç.
Eylül'ün yanına geç. Telefonu bırak telefonu.
Kızıyla çektirsin bir tane.
Bak.
Eylül ağzını, Ada
Ada dur.
Eylül robot gibi duruyorsun ya, yemin ederim.
ağzını kenara temizle. Ada düzgün. Ada ağzını gülme kız.
Ağzını gülme neresi? Geç çocukla çektir resim.
Ağzını vurma yani. Evet.
İşte o. Hello Kitty'li pasta.
Evet, Hello Kitty'li.
Okudun mu yazıyı?
Yazıyı bir okusaydın bak ne yazmış.
Bu ne peki?
Her güzel şeyin sen daha ötesindesin dünya. Oo. Kızım buraya yazmış babam, bak yazdırmış. O başka yerlerde arıyor. Gördün mü?
Şey yap, İlk abla geçin ben çekeyim resim.
Bak buraya okudun mu?
Yok be beni çekme.
Eylül'le resim.
İlk defa bir tane pasta yemek istedim böyle.
Evet değil mi? Ada pek pasta yemez.
Tamam keseceğim kızım şimdi.
Bunlar niye yazmadınız?
Alırız. Yanıyor diyorsun.
Eylül bir de boydan çekseydik böyle kıyafetlerini görseydik.
Gel anneciğim kalk. Masanın sandalyenin üstüne dikilebilirsin.
He, çık bakayım.
Erol geç kızımla bir tane resim çek.
Erol gelsene çocuğun yanına.
Gel babacığım.
O benim kızım. O. Ah, oh, oh babası yine anası yine.
Valla.
<laughs> Eylül. İyi ki doğdun Eylül.
İlk abla geçsin de çek.
Yok ya ben.
Çocukla çektir bir tane Allah Allah.
Tamam. Gel ben de çek. Tamam ben de çek. Az babasını çektirsin o.
Ben adayı çekeyim bu arada.
Sen de gelseydin bir tarafıma.
Gelim Azra'yı çağırma. Dur Erol gelsin. Ada ne haber?
Eylül ben de geleyim bari.
Eylül dikilmişken kal.
Miki Miki, Miki fare. Şuradan ısırarak çekilsem olur mu?
Olmaz.
Ama Eylül beni...
Senden uzun mu?
Ama bu çok büyük, bu olmaz.
Ben hangi birini tutayım?
Eylül az şey Erol.
Azra.
Bir bakar mısın bize? Bacaklardan mı yesem acaba? Erol'a ver, Erol çeksin.
Bununla resim çekmemiz lazım. Kamera.
Ada sana diye. Ne zaman büyümüş? Ada diyesene.
Senden büyüğüm.
Hadi.
Kamera mı yapıyorsun?
Ha, video çekiyor zaten.
Biz resim çektireceğiz ona.
Bir de resim çek, sen öbür telefondan çek.
Resme döneyim mi?
Resmi pasta keserken.
Hadi tut bakayım.
Dur. Dur aşkım.
Papağan da kimseye fırsat vermiyor.
Böyle kaldım sırf bu yüzden.
Ay ne kadar ötüyor bu.
Beni de mi alıyorsun?
E sen de alıyorsun canım.
Keseyim mi?
Hatta el ele tutuşun <laughs> keser.
Kes aşkım.
İkiz kesin Ada, bıçağı sen de tut üstünden.
Kesin.
Öyle değil kızım.
Kızım bıçağı tutsana diyor.
Bıçağı tut. Elinin üstünden tut, beraber kesin ha.
Ha, öyle tut ha, öyle tut ha. Ha, çok iyi ha.
Ha, ha beraber.
Ha,
Tamam mı?
Ben keseyim şimdi size veririm.
Ay şunu istiyorum.
Anam hele ki de ağlayacak.
Fiyongunu istiyorum. Fiyongunu istiyorum.
Tamam anne. Bırak, bırak ben sana fiyongunu vereyim.
Yok. Yok mu?
Bunun hepsini yiyeceğim mi?
Evet.
Şu.
Az yani.
Onu hep yiyebilecek mi Eylül gerçekten?
Evet az.
Ada sen nereye?
Az mı?
Bana verin.
Neşe'ye de gönder ha.
Ersin'e kime?
Ablama gönder.
Ada.
Neşe ablama.
Nereden vereyim kızım? Burayı da sana vereyim mi?
Neşe ablan kimde?
Olur.
Yan tarafta deli ablam var ya böyle.
He. Allah. Ya kadın şey mi izleyecek ya Allah.
Kadın anneler günde bir mutlu oldu, bir mutlu oldu.
Al.
Bana sarıldı bir göreceğim var ya. Yemin anneler
Aa, ne güzel
Aa
gününü kutladım
ya.
Ada.
onu.
Ada devrildi.
Bana bir sarıldı.
Hatun.
Hatun'a da böyle yapıyor.
Çatalla sen
Hatun diyor yanlış anlama ha. <laughs>
Ay.
Ben bunu alamam ki.
ye öyle ye.
Hatun güzel.
Dur kızım ben düzelt.
Güzel çocuğum ki.
Öyle ye ne fark ediyor?
Devrildi çocuğumun kamyonu.
Muzlu mu?
Muzlu zaten. Hatun Allah aşkına o pasta ne öyle?
Yiyeceğim dedi ben de ilk ama deme yesin çocuk.
Ada onu yiyebilecek mi kızım?
Zaten çok aşağı git.
Ben ilk defa adayı pasta yerken gördüm. Hadi bakayım. Sarma sarmış bacım. Bacım, bacım. Patates salatası yapmış.
Anne ya.
Poğaçaya şey börek. Şeker onlar kızım, hep şeker.
Bu fındıklı mı?
Yok beni fındıklı. Hatun'un papağanlarına bak. Ay. Selam, hoş geldin Huriş.
Hayırlı yaşlar olsun, minik kızımın pastasına yemeğe geldim.
Evet, pastasını yemeye gelmiş.
Nasılsın canım?
İyiyim, sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Gözükmüyorsun daha.
Özledim vallahi, ne yapayım, evin içindeydim.
Özledin de Huriş hep geliyor ama bir türlü gelemiyor arkadaşlar. Nedense.
Gelemedim. İki kere gittim hastane gördüm, cam siliyordun hastaneye geçerken gördüm. Ondan sonra dönerken gördüm balkonda bir şey asıyordun.
Hiç işim bitmiyor vallahi ya. Ay, odayı yemin ediyorum hallara verdim anam anam.
Tek başına ne yapacağım?
Bambu hallara kaça yıkıyorlar bilmiyorum, 300 lira.
Ne yapacağım? 300 lira evet.
Ay ben verdiğime pişman oldum ya.
Ne yapacağım? Nereye verdin?
Gidip halı alsaydım ya.
Hayır.
Keleşoğlu'na verdim.
Ama çok güzel yıkıyorlar ya.
Dur bakalım yarın gelecek, nasıl gelecek? 100 liradan yıkadı bizim de.
Sen ben. Anam 100 liradan iyi yıkamış kız, bana da verseydin ya.
Şey, ay yıldız var ya bizim hani.
Ay ben 200 liradan yıka. Makinalarını bile 200'den yıkıyorlar.
Evet. Ha, şeyi bile 100 liradan yıkıyor.
Ana.
Hazır var ya şu.
E tamam, ben onlardan da verdim.
Ha.
Yo, o bile 150 lira.
Aa.
Ay ben o zaman bayağı benim 4000 lira tutuyor.
Biz gidip de 4000 liraya halı alırdık İlkay. Halı aldım gidelim de.
Ana vallahi.
700 liraya 600 liraya ne halılar var vallahi.
Ay ya, mutfağımın halısını kaldırmıştım da.
Hı. Sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım, kız kardeşimin pastayı kestik, kutladık. Şimdi balkonda çiçeklerine baksana da bahçe gibi olmuş.
Ha, çok güzel, hayırlı yaşlar olsun inşallah.
İnşallah bacım, ne yapalım vallahi.
Minnoş kızımın.
Ay. Vallahi bilmiyorum, evi de bitiremedim. Yarın yine kursta da şeyimiz var.
Bitmedi mi kursunuz?
Hiçbir şey. Kur'an bitti de şöyle.
Kız ben o gün senin yanına gelecektim biliyor musun kursa?
Gelseydin ya ne güzeldi ki ya.
Vallahi dedim ki belki dedim hani kendi, okul kendi şeyinde şey yapar dedim.
Yok, biz yemek şeyi falan var. Çok güzel. Boş tabağımız da vardı.
Değil mi? Değil mi?
Çok da yapılmıştı. Yarın da şey de var. Dikiş de var. Herkes bir şey yapıyormuş. Ben hiçbir şey yapacağım demedim ama yine dedim acaba kısır mısır yapsam ayıp olur yani.
Vallahi dikişe gideceğiniz.
Yarın bizimki bitiyor. Onlar devam edecek. Şimdi ikinci şey olanlar devam ediyor.
Aa, gidemedim ya.
Bir gömleğim falan var. Onları da keseyim. Ama Kur'an'da şöyle gelsene yaz okuluna. Müsait olunca birebir öğretecek bize hoca.
Hadi. Ha.
Hı, ben devam edeceğim yine arada.
Yazın durmayız ki biz.
Hı?
Aa, şimdi köy şeye gideceğiz. Düğüne gideceğiz. İlla bugün aradılar. İlla Tuğba'yla sen gel biz seni bırakmayacağız. 10-15 gün kal Bursa'ya.
Nereye gideceksiniz düğüne? Onlar düğünü bitmedi miydi Bursa'da?
Şey, öbür amcasının çocuğunun var. Nişanlı ya. Evliliğe göçerdiler.
Ha, onların da hiç düğünü bitmiyor maşallah.
Evet evet. Oh, ne güzel.
Hmm.
Çayımı alayım geleyim.
Ya, otur ben alsaydım kız.
Yok.
Böyle ana oturmak da evin işinde bitirmedim ya. Kız kardeşim balkonda oturuyoruz şimdi şu anda. Bakalım hayırlısı neyse olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Ablanız sizi seviyor. Siz de ablanızı sevin.
Anne, benim götüm çok.
Lokum. Çık annem çık. Çık yatışa bak yatışa. Çık sabah şekeri. Sabah şekeri. Çık. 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 Çım. <laughs> Uçurma beni uçurma. Ne ya of. Gel. Göbüşe bak göbüşe göbüşe. Göbüşe bak göbüşe göbüşe. Göbüşe bak göbüşe göbüşe. Cıbı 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 cıbı. Dudağını büzüyorsun Müjgan. Beni neden üzüyorsun Müjgan? Çık. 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 Annem gözlere bak gözlere gözlere yerim o gözlere. Tık. Hoppa. Hop, hop. Kalk bakayım 1 2 3 1 2 3 spor yapalım. Göbüşe bak. Yaz geldi spor yapalım. 1 2 3 1 2 3. Hadi. Bak yatışa bak yatışa. Beni bekliyor kalksın da bana mama versin diye. Benimle çekişiyor. Kavga ediyor benimle anneciğim. Hadi gözlerine bak misket misket. Senin adına misket verseyim. Çık. Çık oğlum. Gözlerine bak. Hoppa.
Kalk. Kalk. Mama mı yiyeceksin, kraker mi yiyeceksin? Bilmiyorum ben. Ne bileyim. Ay, kalk lan. Kalk. <laughs> Bu yatışa bak ya. Bu nasıl yatış? Bu nasıl yatış lan? Lokum ki lokum. Bayram lokumu, bayram lokumu. Bayram şekeri bu. Hadi spor yaptın. <laughs> Hele ağza bak. Ağzı hazır. Ay ay ay. 1 2 3 4 1 2 3 4. Oyna bak oyna. Sabah keyfi. Çok tatlı ya. Çok seviyorum aşkım. Hani çok seviyor annesi. Annesi çok seviyor onu. Annesi çok seviyor onu. Uf, ısırayım acık ayaklarını, ellerini. Ne kız yatışına. Yatışına kurban olurum ben senin. Yaradına hadi. Bak spor yapalım. 1 2 3 1 2 3 hadi. Hop. <laughs> Lokum yoruldum ben ya. Sen yorulmuyor mu oğlum? Spor sporu yapıyor. 1 2 3 4 1 2 3 4 spor yapalım. Lokum. Hadi kalk oğlum. Yoruldum ben annem, yoruldum. Sen de hadi ye ısır. Ay lokum beni ısırdı. Ay şu bak işte bak. Şöyle de öpüyor annesi de öpüyor, öpüyor annesi de öpüyor. Annesi de öpüyor. Annesi de öpüyor. Kalk lan. Ulan bir götünü kaldırsana yerden. Ulan bir poponu kaldırsana anne. 1 2 3. Aa! Uçurdun mu beni? He? O kadar oynamayı seviyor, o kadar oynamayı seviyor. O kadar oynamayı seviyor annesiyle. Çok tatlı benim oğlum. Ay bak böyle bak. Atla. Başına atlayacak. Hop hadi. Hadi. Hop. Hadi lokum atla. Hadi oğlum. <laughs> Aa imdat. Köpek beni ısırdı. Çık. Çık. <laughs> Derdi zor oynamak. <laughs> Yerim seni ya. Sen ne tatlı bir şeysin öyle. Ağzıma sular aktı kedi. Koparma bak, iki yakaladım. Yakaladım, kaçtı kaçtı. En sonunda kaçtı.